Yeni bir cumartesiden merhabalar. Hazırlandım, çıkıyorum. Bugün bir etkinliğimiz var. Orada ben de görevliyim. Ona gideceğim. Orada da bir şeyler çekmeye çalışacağım ama asıl işim başka şeyler çekmek olduğu için bunu çekemeyebilirim, bilmiyorum. Artık duruma göre bakacağız. Bugünden az şeyler görürseniz şimdiden kusura bakmayın. Kaçıyorum şimdi. Çok şükür. Günaydın. Günaydın dostlarım. Dün sizi çok komik bir yerde bıraktım biliyorum. Dünden hiçbir şey gösteremedim biliyorum. Çünkü görev insanıyım <laughs> arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Bir festival ortamı olduğu için sürekli böyle anı yakalamam gerektiği için <laughs> inanın telefonu yatay çevirip çekmek aklıma gelmedi. Yani hani bir ara geldi ama yapamadım. Ama şimdi dışarı çıkacağım. Pazar sabah saat 9.30 bu arada. Börek yemeye gideceğiz. Hazırlanırken de dün nasıl geçti onu anlatayım. Oradan birkaç fotoğraf eklemeyi düşünüyorum videoya. Dudaklarımı bir nemlendireyim. Börek yiyeceğim için de çok heyecanlıyım ama konumuz bu değil. Bunu o kadar çok seviyorum ki Matsu'nun bu Sunday spreyi kolay taramanıza yardımcı oluyor. Yalnız saçımın renginin yani güzelliği diyeceğim. Kusura bakmayın. <laughs> Yani cilam akmadı arkadaşlar. Saçım hala soğuk sonlu. Ya biliyorum bir hafta oldu ama normalde benim akardı. Gerçekten bir kez daha teşekkür ediyorum emeği geçenlere. Evet, yüzümü nemlendirerek başlıyorum. Bunu kullanıyorum. Etepure'un bu E vitamini. Bu benim ikinci şişem. Zaten böyle bu konsantre bir ürün. O yüzden 4 damla sıkmak yeter. Abi. Abi. Boşa gidiyor, durun. 4 damla yeter diyorlar. Ben 5 damla yapıyorum. Yüzüm büyük. Çok yanağım var. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Özellikle bunu havalar soğuduğunda kullanmayı daha çok seviyorum. Eğer benim gibi karma yağlı ciltliyseniz hani böyle nemlendirici sürersiniz yetmez ama çok yoğun bir nemlendirici de kullanamazsınız. Çünkü cildinizi yağlandırır ya. Bu o sorunu çözüyor dostlarım. O yüzden çok seviyorum. Tavsiye ederim. Reklam oluyor ama işbirliği ya da sponsorluk değil özetle. Göz çevresi nemlendiricim. Bu da The Inkey List'in kafein Eye Cream'i. Bu da güzel. Sephora'larda var. Fiyatını şu an güncel fiyatını hatırlamıyorum ama göz çevresi kreminden tek beklentiniz nemlendirmesi ise o işi gayet iyi görüyor. Beze falan da yapmadı bende. O yüzden seviyorum. Güneş koruyucumu süreceğim. The Purest Solution'ın 50 faktörlü Dry Touch Protection olanı bu. Daha mat oil control diyor. Çok çok fazla oil control, yani çok fazla yağ kontrol yaptığını söyleyemeyeceğim. Ama seviyorum. Okey. Çok minik makyaj yapacağım.
Kapatıcı süreceğim azıcık. Ay dün anlatmayı unuttum. Durun. Şimdi Festibağ aslında Diren şaraplarının ana sponsoru olduğu bir festival. Bence oldukça güzel ve keyifli geçen bir festivaldi. Ben ilk kez katıldım bu arada. Daha çok şarap üzerine olsa da içeride alkolsüz seçenekler de bulabiliyorsunuz tabii ki. Eğer benim gibi alkol içmiyorsanız. Başta Obsessomuz vardı tabii ki. Eğer şarap ya da alkol tüketmeyi tercih etmiyorsanız kahve de içebilirsiniz orada. Onun dışında çok güzel konserler oluyor. Çok güzel atölyeler oluyor. Ben mesela bir tadım atölyesinde görevliydim. Orada içerik çektim. Hem şarabın hikayesini anlattılar hem farklı şarap türlerini tattılar. Eğer şarap seven bir insansanız keyif alacağınız bir atölyeydi. Bunun dışında şişe boyama atölyeleri vardı. O da çok güzeldi. Workshop ve atölye alanları dışında aynı zamanda çok güzel böyle dövme yaptırabileceğiniz, makyaj yaptırabileceğiniz, işte nail art yaptırabileceğiniz alanlar da vardı. Genel olarak çok güzel geçti bence. Aşağı açıklamalarına ben Instagram hesaplarını bırakayım. Siz oradan bir sonraki festivali takip edin. Seneye diye biliyorum. Seneye bu zamanlar olur muhtemelen yine. İlgisini çekenler bir bakabilir. Çok yoruldum bu arada. Yani normalde de çok festival insanı değilim yani. Değilim. Yalan yok şimdi. Ben öyle müzikli, çok insanların olduğu ortamlara gerçekten maksimum 3 saat dayanabilen bir insanım ama görev insanıyım sonuçta. O yüzden 3 saatten fazla <laughs> kaldım tabii ki. Tabii ki. Ve makyajımı tamamlamak üzereyim. O bayağı iyi zamanlama. Bayağı iyi zamanlama. Yani börek yiyeceğim. Lip gloss'a gerek var mı? Bence gerek yok. Şu an beni mi duyuyorsunuz? Dışarıdaki konuşan çocuğun sesini mi duyuyorsunuz? Bilmiyorum. Saçımı da bir saç kremimi sürüp kurutacağım. Yani bu da ne biliyor musunuz? Watsons'larda satılan Revolution markasının saç serisi. Biraz böyle Olaplex'e özenip yapmışlar. Bence çok iyi bir seri bu arada. Gerçekten tavsiye ederim. Çünkü Olaplex almak çok istiyorum ama ya 1000 lira veremiyorum ya. Bazı şeylere hala bazı paraları veremiyorum. Olaplex de bunlardan bir tanesi. Hiç kullanmadım. O yüzden karşılaştıramayacağım. Ama bu serinin de çok iyi olduğunu düşünüyorum. Şu Plex serisi. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye gidiyor. Şampuanını da kullandım, saç kremini de kullandım. Saç maskesini de kullandım. Bu en son aşama saç kremi. Yani sıkmaktan şekli bu hale geldim. Saçınızı onaran bakım ürünü arıyorsanız bunu tavsiye ederim. İndirimde fena olmuyor fiyatları diye hatırlıyorum. Bayağı da gidiyorlar bu arada. O zaman börekçide görüşürüz. O börekçiyi de size tavsiye edeceğim. Çünkü çok güzel, yolunuz düşerse bence yiyin. Börek yani ne kadar güzel olabilir demeyin. Çünkü zaten börek çok güzel bir şey. <laughs> Hadi görüşürüz. Çok güzelsin. Ozan da kıymalı yiyor. Ben sadeden devam. Çayım da burada. Yaşasın.
Bunu arada yiyince çok iyi gelmiyor mu?
Kesinlikle.
Yemin ediyorum. Evet. Derya ile buluştuk. Beni çekmesi karşılığında ona matcha latte ısmarladım. Bunu içmeden yapamıyormuş da. Ben de çok susamıştım, iyi geldi.
Ne demiyorum.
<laughs> Emektar kameram. Minik kuşum. Seviyorum bunu. Biz bugün böyle takılıyoruz, geziyoruz. Fotoğraf çekiyoruz. Abla kardeş günü. <laughs> Boyya bol yemeğe geldik. Sabah börek yiyip akşam bol yiyen o kişi.
Açız.
Evet ya. Peki doyar mıyız?
Ben eve gidince yemek yerim.
<laughs> Ben hazırlamaya üşeneceğim için yemeyeceğim muhtemelen ama olsun. Tost yerim en kötü. <laughs> Ben eve geldim de Luluş'um eve gelmemden pek hoşlanmadı sanırım. Ne oldu? Luluş? Luluş. Ne yaptım ben siz? Ha? Sıkıldın mı? Böyle koltuğa geçip oturuyor ya. O kadar mutlu oluyorum ki saçma bir şekilde. <laughs> Yerim seni. Oy. Niye böyle görünüyorum? Neyse. Biz Luluş'u gördükten sonra benim birkaç işim vardı bilgisayarda. Onları hallettim. Sonra biraz edite oturdum çünkü bu vlogun çıkıp çıkmayacağından çok emin değildim. Ama sanırım çıktı. O yüzden birazdan kavuşacağız ama paylaşmadan önce bugün bir iki parça bir şey aldım. Onları da göstermek istiyorum. Bir tanesi bu telefon çantası. Böyle bir şey istiyordum. Ve benim vardı ama bu evde bulamıyorum. Taşınırken mi kayboldu, Derya'ya mı verdim? Ne yaptım bilmiyorum. O yüzden çok çok güzel bir gösterme şekli gerçekten. <laughs> Şöyle minik kart koyma yeri var. Telefon koyma yeri var. Bakayım iş telefonum sığacak mı? O da sığdı, süper.
Böyle, böyle <laughs> gösteremiyorum asla. Tam böyle takıp çıkmalık bir şey aldım. Mango'dan aldım bu arada. İndirimdeydi. Cadde mağazasından aldım ben. Birkaç tane vardı. Eğer hoşunuza gittiyse sizin de bakabilirsiniz. Tatlış bir şey. Bilmiyorum. Gerekli mi? Tartışılır. Ben bu tarz bir şey istiyordum. Bir diğeri. Bugün hep çantadan gitmişim gibi ama renk uyumu. <laughs> Bilgisayar çantası aldım kendime. Şöyle pufuduk bir şey. Diğer bilgisayar çantam bayağı eskimişti ve şu an iki bilgisayarım var. Biri kendi kişisel bilgisayarım, biri iş bilgisayarım. O yüzden bazen aynı anda ikisini almam gerekiyor. O yüzden MacBook'uma bunu aldım. <laughs> Çünkü MacBook'um buna değer diye düşünüyorum. Bir tanesi de bu. Oje aldım. Durun. Bakın. Yani şu renge hiç çalışamadım. Hatta bu bende vardı galiba. Bitirdim mi ne yaptım bilmiyorum. Bir tanesi de şu. Böyle mağazada ikisi yan yana çok güzel geldi. Sürerim diye düşündüm bir tanesini bu parmağıma ki denemişim gördüğünüz gibi. Henüz sürmeye vaktim olmadı. Sürebilecek miyim bilmiyorum. Numaralarını söyleyeyim mi? Pastel 296, pastel 400. Şöyle yüz maskeleri aldım. Niye bu kadar çok? Hafta içi ekipçe şehir dışında bir yerlerde olacağız. Böyle kızlarla maske yaparız diye aldım. <laughs> Maske yapıp içerik çekeriz diye. Ekip arkadaşlarımla. Öyle. <laughs> Onun dışında ne aldım? Çorap aldım. Çorap aldım. Çorabı göstermek istemiyorum. Normal dümdüz siyah çorap aldım. Bence göstermeme gerek yok. Evet, bu kadar. Bu bile yetti zaten. Örneğin Watsons'dan 800 lira harcayıp çıkmak istemiyorum ya. Yani gerçekten şunlar, şunlar, iki tane oje ve rolon. Bir de Derya'ya ruj gibi bir şey aldım. Bir tane de kapatıcı aldım. Bilmiyorum, 800 lira etmemeli ya. <laughs> 800 lira etmemeli yani. Neyse, canımızı sıkmayacağım. Çünkü yeterince canım sıkılıyor. Şimdi ben haftaya hazırlanacağım klasik. Ve artık hafta sonlarımı da planlıyorum. Çünkü buraya içerik atıyorum. İki akışında bir şeyler oluyor ama en azından böyle içerikte çıkarabileceğim aktiviteler eklemeye çalışıyorum. Bu hafta sonu bunu yapamadım ama yine de akışında bir şeyler çıktı. Haftaya hafta sonu için bakalım. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz.